Yok, bu acı yok bunda.
Lahmacun kimde efendim? Amacım benim de oraya. Az görünüyor.
Şuraya bak.
Ha?
Hayır efendim.
Öyle mi?
Üst tabakayı yıkadım.
Bu tarafta mı yıkadın?
Evet. Biz sizi 10 dakika bekletmeyelim diye biz yaptık.
Bu da mı Pınarbaşı'nın suyu?
Suyumuz kısıldı.
He?
Suyumuz kısılınca işlerimiz girdi.
Evet, temiz, çok güzel.
Pınarbaşı.
Yüzüm yüzüne değse. Ben sanatçıyım. <laughs>
Şimdi sen sunuculuk görevini yap. Burası neresi, ne yaptık, ne yapmadık.
Burası Hacı Enes neydi? Restoranı.
Mikrofon
Burası Hacı Enes Bey köyüymüş. <laughs> Kocaman bir köy.
Ciddi olalım.
Yani restorantı. Alt düğün salonu. Burası yazlık bölümü. Şurası içeri kışlık bölümü. Üstte daha 3 kat çıkacak burası. Ondan sonra ben tanıtımını yapıyorum, o da beni çekiyor. <laughs> Sunucuyum.
Ondan sonra buranın taşları hep özel.
Ben ürettim.
Maraş'ta bulunmaz. Hep dışarıda gelmiş.
Onlar benim.
Kurbağalar nereli?
<laughs> Bu kurbağalar Karahasan köyünde özel
Yetiştirilip geldi.
<laughs> Hasan Dergili Gölü'nde özel tutup getiriliyor.
Ben yaptım onları. Ben tuttum.
İçine konuluyor. Şeyler de, ışıklar da gördüğünüz gibi sarı, kırmızı, yeşildir.
Evet. Onları ben yaptım.
Özel yani, çekebilirsiniz.
Bu arada Atilla Taş'ın babası bulundu.
<laughs> Atilla Taş'ın annesi de bulundu, babası da yani
Annesi öldü. Babası
bize
Babası
gitti.
ilgilendirmez.
Arapmış.
<laughs>
Babası da ağır yerde.
Annesi de Japonmuş. O yüzden Atilla Taş bir Japon şarkısı söylemiş.
Hadi biz o zaman çıkalım mı?
Peki.
Hı.
Sen bir tarafa okulda.